Sağlığın başlangıcı hastalığı tanımaktır. Bunun için evde kal.
Tatil değil, uzaktan eğitim. Evde kal, hayatta kal.
If you want to survive, you must stay at home.
Evde kal, hayatta kal.
Stay home for your life.
Sağlığımız için evde kalalım, hayatta kalalım.
Evde kal ve hayatta kal.
Hayatta kalmak için evde kal.
Stay at home.
Tatil değil, uzaktan eğitim. Evde kal, hayatta kal.
No panic. There's precaution. There is life at home.
Geleceğini düşünüyorsan evde kalmalısın.
Don't be corona. Stay at home. Survive.
Sağlığın ve sağlık çalışanlar için evde kal.
Stay at home for protecting the people. Don't go out.
Geleceğin için ve sevdiklerin için evde kal.
Let's keep distance, support each other.
Evde kal çünkü ev bizim en iyi korunağımızdır. Stay at home for your health. Sağlığın için evde kal.
This is not holiday. This is distance education with our class teacher Dilek. Life is at home. Stay at home. It's not punishment. Make best of the time.
Kendin ve sevdiklerin için evde kal, hayatta kal.
Hayatta kalmak için evde kalalım.
Sağlıklı bir yaşam için evde kal.
Hayat eve sığar, evde kal.
Geleceğin için hayatını eve sığdır ve evde kal.